Evet arkadaşlar, bugün granel kahve yapacağız, bol köpüklü. Bunu yaparsanız daha iyi olur. Tadını daha çok verir. Siz Nescafe'de yapabilirsiniz ama bu daha güzel olur. Nescafe'de sütlü olacağı için kahve. Bir tatlı kaşığı kahve. Bir tatlı kaşığı. Bakın. Böyle bardaklarda olursa daha iyi. Şimdi su koyacağız. Tamam. Kontrol etmek için böyle yaptım. Evet arkadaşlar, bu kadar olsa yeter. Şimdi köpürtüyoruz. Süt köpürtücümüzle. Üstünden yaparsanız daha iyi olur süt köpürtücüsünü. Ve bir yerlere değdirmezseniz çıkmaz. Bir yerlere değdirmeyin. Ben dün yapmıştım, şu kadar falan çıktı köpük arkadaşlar. Hızlı yapacaksınız. Hızlı yapacaksınız dedim. Köpük daha çok olursa neşeniz daha da çok olur. Köpüksüz de yapabilirsiniz. Kardeşim geliyor da. Daha 1 yaşında. Köpüğe bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bunu yapalım.
Ben babama da yapacağım için şey yapıyorum. Annem istemedi. Süt koyduğunuzda arkadaşlar çok köpürtmeyin süt köpürtüsüyle. Bir iki fıs alsa tamam iyi. Yoksa çok köpürtürseniz köpüğü kaçar. O şuradaki köpük az olmuş. Bu daha çok olmuş. Ben köpük seviyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Oldu. Siz şekerli de yapabilirsiniz. Şöyle sütümüz. Bu dünden süt. Biz buzdolabından beklettik. Sonra koyduk. Pişirdik yani. Süzgeçten geçirirseniz arkadaşlar daha iyi olur. Tamam. Şimdi tekrar köpürtün ama çok köpürtmeyin. Yoksa köpüğü kaçar. Heh. Tamam.
Buna çok güzel su olur. Su. Hani hatırlıyor musunuz? Bir tane videoda biliyor musunuz bilmiyorum da. Pipeti yapıyordu böyle köpüğün üstüne. Arkadaşlar köpük değişmeyin. Ağzınız yanar. Ben bir keresinde denemiştim. Kardeşim geldi. Buradan depreme şey yapmayın arkadaşlar. Allah rahmet eylesin herkese. Ta Duymaz'a da. Çok iyi bir insandı. Evet arkadaşlar, deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.